Herkese merhaba. Ankara Anlaşması dosyaları hala bitmedi. Hala itirazlarınıza cevap gelmedi. Herkesten e, e-mail alıyorum, telefon açıyorlar, geldi mi haber var mı diye. E, ben bugün daha yeni e-mail attım. Telefonları çalışmıyor. E, sizi update yapmak istiyorum. Telefonları çalışmıyor. Telefon numarası var. Aradığınız zaman sizi internete, website'larına yönlendiriyorlar. E, e-mail attığım zaman da biliyoruz, farkındayız. Ocak bir yirmi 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 birden itibaren e, maalesef e, çok yoğun bir şekilde e, başvuruların çok fazla birikmiş olmasından, çok olmasından dolayı e, çok yoğunuz. Gecikmenin farkındayız. E, herhangi bir problem olmayacak. Umarım dosyanızı doğru yaptınız. Umarım e, e-mail adresten yapmadınız. Online form vardı. Oradan ilettiniz e, itiraz dosyanızı. E, itiraz dosyaları hala bakılmakta. E, bize diyor zaman verin lütfen. E, farkındayız diyor. O yüzden herkese buradan söyleyeyim. E, sakin olun, rahat olun, içinizi e, huzurlu tutun. Çünkü yapacak bir şey yok zaten. <laughs> Hayatınıza devam etmelisiniz. E, cevap gelir gelmez eminim danışmanlarınız size gönderecektir e, cevabı. E, bazı dosyalarda ben kendi yaptığım itiraz dosyalarında e, müşterimin kendi adına yolladım. Dolayısıyla cevap gelirse kendilerine gelecek. Dosyanız her ne olursa olsun eminim saçma sapan sebeplerden red yemişsinizdir. Eğer uygunsa ve yine Administrative Review'de de hayır cevabı alırsanız e, benimle kontağa geçin. E, mahkeme durumunu konuşalım. E, çok daha uygun, çok daha e, e, olumlu cevap alacağınızı düşündüğüm için mahkemeye gidecektir bütün dosyalar. E, ve herkesin mahkemeye çıkartacak e, maddi gücü olmadığını bildikleri için de eminim elenecekler. Bu arada başka bir e, size haber daha vermek istiyorum. Mülakatlar artıyor. İngiltere içinde bir senesini almış olan arkadaşların uzatmaya başvurdukları zaman en az altı ay bekleyeceklerini bilmelerini istiyorum. altı ay bekle, altı ay sonunda da mülakata çağrılabilirsiniz. Bunun sebebi e, inanmıyor olabilirler, şüpheli görüyor olabilirler. İş planında çizilmiş e, profilin sizinle uyuşup uyuşmadığını görmek isteyeceklerdir ve bu mülakatların artacağından eminim. Çünkü e, maalesef farkındalar ki bir sürü vatandaşımız e, gelip geldikleri zaman yapmak istediğini söylediği işi yap, yapmıyorlar. E, yapmamak gibi bir durum var. Bunlar da bunun farkındalar. Dolayısıyla sizi mülakata alıp Her şeyinizi e, sorgulamadan size o uzatmayı vermeyecekler. E, dün bir müşterim mülakattan e, çıktı. E, bakın bana özellikle bir takım sorular gönderdiler. Bunları soruyorlarmış, bunlara hazırlanalım. Ben mülakata hazırlarken müşterimi sadece orada sorulan sorulara ezberine e, girsin diye çalıştırmıyorum. Eğer mülakat durumunuz varsa, mülakata çağrıldıysanız eminim benimle çalışmak hoşunuza gidecektir. Ee, neden? Çünkü ben size her ne kadar uzak da olsanız e, söylediğiniz business plana vakıf olmuyor da olsanız sizi sıfırdan başlayıp yetiştirebilirim. E, böyle bir e, çalışmayı yapmak zorundasınız. E, bazı fix sorular var. Bu soruları e, Çiğdem Adan'ın e-mailinde de, pardon YouTube kanalında da bahsetmiştik. E, kırk beş e, tane soru var. Fakat yanlış bir izlenim var. Herkes zannediyor ki e, bana onu sormadılar. Öyle bir şey sormayacaklar. Olaya öyle bakmamalısınız arkadaşlar. E, her dosya kendi içinde değerlendirildiğini e, unutmayın. E, her dosya kendi içinde değerlendiriliyorsa her mesleğe ait sorular başka olacaktır. Genel bazı soru başlıkları var tabii ki ama o sorunun içine girdikten sonra adam sizi e, daha fazla bilgi almak için bu işi gerçekten yapıp yapmadığınızı sorguluyor çünkü. Daha fazla bilgi ağzınızdan çıkar, çıksın diye farklı yerlerden girecektir, farklı sorular soracaktır. Peki bunu nasıl aşabilirsiniz? Bunu ancak business planınızı çok güzel bilirseniz, business planı, o işi yapan adam zaten bu sorulara cevap verir. Yani eğer o işi yapmıyorsanız, başka <laughs> şeyler yapıyorsanız vah halinize. Çünkü öyle olmaması lazım zaten. Ee, bunu burada konuşmayalım zaten. Ama e, size kırk beş sorunun ana başlıkların dışında e, başka şeyler de soracaktır. E, şüphelendiği şeyler olacaktır. E, yirmi soru sorduktan sonra tekrar gidip üçüncü soruya geri dönebilecektir. Dolayısıyla yani şaşırtmacı, şaşırtmalı sorular da soruyorlar. Dolayısıyla bence mülakat hazırlığı için bir danışmanla, danışmanınızla çalışmanızı tavsiye ederim. Eğer danışmanınız ortalıkta yoksa E, bana ulaşabilirsiniz. Aşağıya koyuyorum. Bu videoları da biraz daha fazla arttıracağım tabii ki. Çünkü um, I have to raise awareness. Yani size bunu bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu anlatmam lazım. Bu mülakatlar çoğalacaktır, artacaktır. Uzatma vizeleri için konuşuyorum. So, hepinize iyi günler diliyorum. Kontak numaralarım ve e-mail adreslerim aşağıda. Web sitemde maalesef bir sorun olduğu için web sitemi kaybettim. Ee, tekrardan yapılıyor. Ee, oradan da bana ulaşabileceksiniz. Form doldurup gönderebileceksiniz ve e, e, güzel çalışıyorum. Anında cevap veririm. Görüşmek üzere. Bye bye.